Bir tık başlayamadım la. <laughs> Arkadaşlar bu sırada e, Hunger Games'in on ikinci bölümündeyiz. Oh. Oh, tam da takım olmak istiyordum. Erhan gelmedi. Arıyorum arıyorum açmadı ya. Skype'tan aradım açmadı. Valla çekecektik. Ortada dur diyor bana. Ben ortaya gitmeyecektim ki. Arkaya gidecektim. Keşke kalmasın. Efe Slim Ekobi. Türkler. Ya Emrecan. Emrecan abi olabilir. Evan Bar. Dırıtı, dırıtı, Sen, sen bitti. Sen beni beni öldürdün elmas. Olmak isteyen bir, istemeyen iki.
Lan şu sofaftan ne istiyorsun lan?
Benim
Bebe. Bugün sana gıcık kapıyorum, haberin olsun.
Arkadaşlar pardon.
Duydun mu?
Tamam duydum. Ha, tamam anladık dur. On kere dur diyor ya. Evan Bar, Efe Slime da alacağım. Efe Slime'a bir de Emrecan mesela. Video da yap Videodayım. Kanal kanal bu so sa kanal burası sa on beş ya bak. Oh, hiçbir şey alamayacağım. Yani de açılmaya chestler burada var. Buraya değil bile. Abi hiçbir şey alamaz. İnsan bu kadar mı şanssız olur? Chest açık kaldı bu kadar.
Efe Slime gel lan sen. Efe Slime burada da Emrecan nerede? Emrecan geri. Lan ne yapıyor? Bu ne lan? Su yok mu? Yok, yakalım bir Amerika. Emrecan benim kardeş. Ha vurmayın bana ya. Hiçbir şeyim yok, vurmayın. Allah öldük ya. Ay yok mu ya? Bu maç beni çok sinirlendirdiniz ya. Çekilişe katılacağım ya, yeter ya. Ben çekilişe katılacağım artık. Arkadaşlar. Tamam. Video hala. D O unutma. Evet. Kanal bu sos on beş dakika sonra bak at, atmış olurum. Miş olur. Hangi bu Brasosa Brasosa hepsine selam burada. Evet, Türk olanlar kardeşler, Türk olan kardeşlerimize topladım, topladım. Stick, stick yok mu lan? Lan stick yok, lanet gelsin lan. Stick vurun lan. Stick geri verin lan bana. Ha oha, çok güzel bir şey buldum. Stick verin bana. Stick. Vurma lan.
La vurma. Tuğba vurma. Zaten tanıyorum etmiyorum. Kardeş burada. Lan. Vurma. Söveceğim şimdi ha. Gelip geçip benim oldun. Yarım kalbim var. Lan yarım kalbim var. Orospu çocuğu. Amına kodum. Siktir git. Göt. Ama ben seni öldüreceğim oğlum. Efe slime var. Ama ben seni öldüreceğim. Sen yine açmaya çık. Siktir belanı. Ben baktım şimdi Türkiye dördüncüsü. Yalana bak. Ben onu öldüreceğim ama. O bir daha bir karşıma çıksın var ya. Ah. Ah. Efe Slime Takip video. Efe'ye selam, şu Emre babaya, Burak'a selam bir de. Burak çıktı herhalde ya. Emre babaya. Oh. Ah. Ay, videoda. Videodayım. Videodayım. Bukra Sosa. Allah. Yüzüyle say. Saymam. Bana chest verin. Bana chest verin lan. Ha ekmek. Nimettir alayım dedim. Ha mantar. Ay hiçbir şey. Hiçbir şey çıkmadı bana. Efe Slime nerede? Efesli mi? Efe buradayım la.
Burak T R gel, Efe gel. Gelin amaçsızlar. Grubumuzun adı amaçsız grup.
He?
Gelin. Gel bakayım. Lan vurma vurma Türk'üm. Emre baba.
Ne için?
Babamsın baba. O teşekkür öpüyorum. Öpüyorum seni. Ben kaçayım. Video vurma video.
Biz burada yemek yapıyoruz. Gerizekalı, seni bekliyoruz bir saattir. Belanı versin. Allah belanı versin. Ne diyeceğim? Başka diyecek bir şey bulamıyorum ben sana. Allah belanı versin.
Arkadaşlar bye.